Merhaba sevgili izleyiciler. Şu meyvelerin güzelliğine bakar mısınız? Hadi bugün sizlerle çocukların severek içecekleri hem sağlıklı hem de lezzetli meyve suları hazırlayalım. Meyve suyu yapımında kullanılacak meyvelerin ve sebzelerin mümkünse organik, taze ve çürük olmamasına dikkat edin. Bu hazırlayacağınız meyve suyunun lezzetini ve kalitesini etkiler. İlk olarak hazırlaması kolay, ferahlatıcı ve besleyici bir limonata çeşidi olan elmalı limonata ile başlayalım. Bunun için sadece bir adet elma ve bir adet limona ihtiyacımız olacak. Elmanın kabuklarını soyun, dörde bölün ve çekirdekli iç kısmı çıkartın. Elmayı rondoya koyun ve üstüne sıktığınız bir adet limon suyunu ekleyin. Bu malzemeleri güzelce rondoda çekin. Elmanın ve limonun kabuklarını ise atmayın. Elma ve limon kabuğunu biraz tarçın ile kaynatıp nefis bir çay demleyebilirsiniz. Karışımı bir süzgeç yardımı ile süzün. Lezzeti artırmak için ise biraz ezilmiş nane yaprağı ve bir tutam tarçın ekleyebilirsiniz. Yaz aylarında hazırladığınız elmalı limonatayı buzdolabında on dakika bekletip soğuk servis edebilirsiniz. Peki kış aylarına uygun nasıl bir limonata yapılabilir? Bunun için bolca C vitamini ve lif içeren havuçlu portakal suyunu tavsiye ederim. Bu meyve suyu için ihtiyacımız olan malzemelerse sadece iki havuç ve bir portakal olacak. Havuçları soyun ve biraz ufaltın. Portakalın kabuklarını soyun ve dörde bölün. Tüm malzemeleri rondoda çekin. Havuçlu portakal suyundan posayı süzgeç yardımıyla ayırın. Burada kalan posa ve kabukları ise kompost olarak değerlendirebilirsiniz. İşte besleyici havuçlu portakal suyu hazır. Hmm, harika oldu. Son olarak kenarda kalmış ve yumuşamış kivilerle bol vitaminli bir kivi suyu yapmak istiyorum. Bir sürahi kivi suyu için bir kilogram kivi, bir bardak şeker ve iki buçuk litre suya ihtiyacımız olacak.
Kivilerin kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğrayıp tencereye alın. Üstüne suyu ilave edin ve kaynatın. Ama dikkat! Kaynama sırasında üzerine oluşan köpüğü bir kaşık yardımıyla almayı unutmayın. Kivili su kaynamaya başladıktan sonra şekeri ekleyin ve kiviler tamamen yumuşayana kadar pişirin. Sonra soğuması için ocaktan alın. Kivili suyu blenderdan geçirerek pürüzsüz hale getirin. İşte kivi suyunuz hazır. İşte çocukların severek tüketebileceği sağlıklı ve lezzetli içecekler. Bu tarifleri deneyerek siz de miniklerinizi sevindirebilirsiniz. Bir sonraki programa kadar hoşça kalın.